İlk olarak ocağa aldığım tencereye su, toz şeker ve limon suyu ekleyerek tatlının şerbetini hazırlıyorum. Derin bir kapta un, nişasta, toz fındık, pudra şekeri, vanilya, irmik, kabartma tozu, yumurta ve tereyağı ekleyerek hamur kıvamı alıncaya kadar yoğuruyorum. Hamurdan misket büyüklüğünde parçalar koparıp elimle yuvarlıyorum. Ardından tepsiye diziyorum. Üzerine hafifçe bastırarak düzleştiriyorum. Ardından fındık batırıp fırının sıcaklığını yüz seksen dereceye çıkarıp üzeri kızarıncaya kadar yaklaşık on beş dakika pişiriyorum. Fırından çıkardıktan sonra sıcak şerbeti üzerine gezdiriyorum. Ve oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Fındıklı şekerpare servise hazır. Afiyet olsun.